Herkese merhaba arkadaşlar, sizlere Survivor ile ilgili yaşanan son gelişmeleri aktarmaya devam ediyoruz. Survivor Adem yarışmadan çekiliyor mu? Öyle bir açıklama geldi ki, hazin son yazıldı. Acun Ilıcalı gözlerinin içine baka baka. TV8 ekranlarının en sevilen yarışmalarından biri olan Survivor yarışmasında skandal bir olay yaşandı. Survivor yarışmasından şampiyon olarak çıkan Adem Kılıççı'nın yarışmadan çekileceğine dair iddialar gündeme bomba gibi düşmüştü. Bu durum hakkında öyle bir açıklama geldi ki, hazin son yazıldı. Acun Ilıcalı'nın gözlerinin içine baka baka. Acun Medya tarafından ekranlara gelen Survivor All Star yarışmasının son bölümü dün akşam ekranlara gelmişti. Gökhan Keser'in elenmesinin ardından kırmızı takımda büyük bir hüzün vardı. Yarışmanın son bölümlerinde yaşanan tartışmayla kabuğuna çekilen Adem'in Acun Ilıcalı'yla görüştüğü ve yarışmadan ayrılmak istediğini düşündüğü dile getirdiği iddia edilmişti. Adem Kılıççı öyle bir açıklama yaptı ki ağızlar yarım metre açık kaldı. İşte merak edilen tüm detaylar. Her bölümüyle büyük bir beğeni toplayan Survivor yarışmasında Adem Kılıççı, mavi takımın dolmalarını alıp takımına dağıtınca kriz üzerine kriz yaşanmıştı. Survivor Adem, Ogeday, Atakan ve Berkan'la şok bir tartışma içerisinde kendini bulmuştu. Survivor Adem son yayınlanan bölümde şok açıklamalarda bulunarak, hazin sonun geldiğini resmen açıkladı. İşte merak edilen tüm detaylar. Survivor All Star yarışmasının son bölümüyle birlikte Adem Kılıççı, ben bir ceza aldım, tek başıma bu cezayı alsam bu kadar üzülmezdim. Şu anda geldiğimiz nokta farklı bir noktaya geldi. Son All Star sezonuna şampiyon olmuş bir yarışmacı olarak, herkesin hedefi benim. Burada şampiyonluk hayali kuran ve işbirliği yapan insanlar var. Kanıtlayamıyorum ama bunu hissediyorum. Her zaman benim bir açığım yakalanmaya çalışacak. Bu meydanı boş bırakıp vazgeçersem benim üzüldüğüm kadar sevinenler olacaktır. Berkan, Ogeday ve Atakan sürekli şeyi düşünüyorlar, Adem'i çökertelim ama bu mümkün olmayacak sözlerini dile getirdi ve yarışmaya kaldığı yerden devam edeceğini açıkladı. Survivor Adem'in Ogeday, Berkan ve Atakan'ın hazin sonunu yazacağına dair yorumlarda bu açıklamalardan sonra arka arkaya geldi. Acun Ilıcalı'nın gözlerinin içine bakarak böyle bir ceza vermesinden sonra kendisine gelen Adem'in şampiyon olmasını sizler ister misiniz?